Tanzimat'tan sonraki e, eğitim sistemi diyorduk hocam.
He, şimdi e, Tanzimat dediğimiz gibi e, Tanzimat bir ferman normalde. Hani Tanzimat dönemi nedir ne değildir vesaire bağlamında kısaca özetleyecek olursak Tanzimat bir ferman, bir e, kanunname diyebiliriz. Bu gazetede de neşredildi.
Hı hı.
Sultan Mahmut döneminde hazırlandı. İkinci Mahmut döneminde hazırlandı. Oğlu Abdülmecit tarafından e, yayınlandı. İlk tahta çıktığı zaman bin sekiz yüz e, zannediyorum otuz yedi idi yanlış hatırlamıyorsam. bin sekiz yüz otuz yedi yılında neşredildi.
Öyle bir şey. otuz yedi veya otuz.
E, fakat imtiyazları biraz farklıydı bunun. Bundan önce de bu imtiyazlara sahip bazı fermanlar vardı. E, özellikle Avrupa tarihinde de bunları çok sık görebiliyoruz. Yani bu e, Tanzimat şu anlama geliyor. Belli başlı düzensizlik var. Bunları düzene sokmaya yönelik bazı ıslahatlar yapıyorsunuz. Bazı yenilemeler, bazı düzenlemeler yapıyorsunuz. Tanzimat aslında e, kabaca tabirle budur yani. Düzenlemeler. E bir de monarşilerde, monarşi dediğimiz padişah babadan oğula yönetim şekli yani veya işte kardeşten kardeşe bir soy sülalenin yönetim şeklinde monarşi deniyor.
Hanedan.
Hanedanın e, elinde olan monarşilerde e, sultanın, padişahın kendi isteğiyle bazı haklarından feragat etmesidir e, tanzimatlar. Yani Tanzimat Fermanı'nın içerdiği bazı şeyler. Bu Tanzimat Fermanı'nda aynı böyle birçok noktasını e, normal görüyoruz. Fakat altlara doğru geldiğimizde e, özellikle İngiliz'in oyunu sebebiyle, yani İngiliz'in e, biraz Fransızların bu konuda cımbızlamaları sebebiyle Tanzimat Fermanı önem kazanıyor. Yani ciddi bir önem kazanıyor. Çünkü Ali Paşa var, İngiliz taraftarıdır. Hatta İngiliz maşası bir paşadır Ali Paşa. Kendisinin de ifadesi vardır yani ben bu fermanı okurken o kadar korktum ki kafama kılıç inecek yani halk bile saldıracak diye ama baktım tepki yok. Yürüdüm yani. Hani böyle bir şey söz konusu. Tanzimat Fermanı'nın büyük sıkıntıları olmuştur. Yani özellikle eğitim noktasında şeylerin ayrılması, medrese eğitimindeki o dini şuurla onun dışındaki fenni ilimlerin birbirinden ayrılması burada ciddi bir sıkıntıyı meydana getirdi yani. Çünkü insanlar bir ilme yoğunlaştığı zaman bu mimari de olabilir, herhangi bir şey olabilir. Yani belli başlı şuurlarla hareket ederlerse harikulade olaylar meydana gelebiliyor. Yani çok güzel yapılar ortaya çıkabiliyor. Bunun en güzel örneklerinden birisi işte dediğimiz gibi yine Mimar Sinan'ın yapmış olduğu, hatta ondan sonraki bazı mimarların Mehmet Ağa Camii'ni mesela talebesi yaptırmıştır yani. Mimar Sinan'ın çok güzel eserler meydana getirebiliyor. İşte bunlar e, millet şuuru, din şuuruyla yapılmış hareketler. Çünkü hep kendi halkına, kendi milletine, dini mübini İslam için yapıyorsun bazı şeyleri. Bir gayen var, hedefin var. Onu yerine getirmeye çalışıyorsun. Tanzimat'tan sonra bu kalkmış oldu. Artık böyle bir he, yani artık öyle bir milli şuur ortadan kalkmış oldu.
Kendine has bir kültürün oluyor aynı zamanda.
Bugün baktığınızda İngiltere'ye gidiyorsunuz. Adamlar ilginçtir. Ee, diyorlar ki ya bütün milletin direksiyonlar sol tarafta. Siz de sol tarafa koyun. Ben sağa koyacağım. Sebep? Ya ben İngilizim diyor. Bitti yani. İşte herkes şöyle yapıyor. Siz de böyle yapın. Hayır, ben böyle yapacağım. İngilizim işte. Sağdan sola yazacağım. Soldan sağa yazacağım. İşte bu bir e, milli şuurdur yani milli bir duruştur aslında. Osmanlı'da bu işte Tanzimat'a kadar vardı.
E, hiçbir gayrimüslim Tanzimata kadar <clears throat> yani burada gerçi biraz zulmediliyor anlaşılıyor. Böyle bir şey söz konusu değil ama Tanzimata kadar hiçbir gayrimüslim Müslüman karşısında at sırtında olamaz.
Evet.
Yani Müslüman bir amir idareci geliyor veya e, Müslüman teba bizzat geliyor. İşte gayrimüslim de atına binmiş. Böyle bir şey söz konusu değildir yani. Gerçi mahallelere ayrılmışlardır.
Aynı zamanda
Yani kendi mahallelerinde gayet rahat yaşıyorlar.
şey de var benim bildiğim kadarıyla.
Ama umumi yerlerde
Gayrimüslimin mesela içki içmesinde hiçbir sakınca yok ama dışarıda içemez.
yok.
Kendi
Alım satımını da yapabilir. Yani e, içki veya domuz eti vesaire bunların alım satımını da yapabilir.
Hı hı.
E, ama kendi aralarında böyle bir şey söz konusu olacak.
Hı hı.
Onun dışında söz konusu değil.
Yani dışarıda ayan beyan içerek gezme gibi bir şey de yapamaz yani.
Tabii imkansız söz konusu değil. Çünkü bir e, şey var yani. Dini mübini İslam'ın hakim olduğu bir devlette yaşıyorsunuz. Dolayısıyla o ciddiyeti muhafaza etmeniz lazım.
İşte ya kendi evinde yapacaksın.
E, oruç tutmayanın ceza vardır Osmanlı'da. E, ama oruç tutmayana ceza derken insanları takip ediyorlar.
Hı hı.
Mutfaklarına kadar işte inzibatlar var. Ulan tutuyor mu tutmuyor mu veya baskın var. Oruçlu musunuz falan. <laughs> Hani öyle bir şey değil.
Ya öyle uçuyorlar, bazı şeyler hayaller kuruyorlar ama şey var.
Ya böyle bir şey söz konusu bu İspanya'da vardı misal. Yani İspanya Endülüs Emevi Devleti yıkıldıktan sonra e, İspanya resmen her eve inzibat koydu.
Hı hı.
Her eve. Yani ayda bir, haftada bir rutin kontroller olurdu. Birden buzdolaplarını açarlar. İçki var mı, domuz eti var mı? Cidden Hristiyan oldu mu Endülüs Devleti'ndeki o Müslümanlar? Yoksa e, bizi mi kandırıyorlar, yalan mı söylüyorlar? Böyle bir şey söz konusu idi. Osmanlı'da böyle bir şey değil. İşte şeyden bahsettik. Nedir o meşhur? Sabataistlerden bahsettik. Adam Müslüman oldum dedi, bitti yani. Halbuki e, ciddi bir ifsat söz konusu ortada. Yani ben halife olarak ilan etmiş adam kendisini. Ama gidiyor tövbe ettim diyor. Müslüman oldum diyor. Çıkıyor dışarı yani. Şimdi böyle bir şey söz konusudur. E, dolayısıyla Osmanlılar'da o tip bir baskı vesaire söz konusu değil.
Bu anca şey kahvelerde falan filan denk geldiği zaman bir Müslüman kahvesinde atıyorum gibi şeyler yani atıyorum.
Ya kahve kahve vesaire de değil. Yani sokak ortasında alenen oruç bozuyorsun.
Hı, mesela.
Buna ceza vardır yani Osmanlı'da. Çünkü toplumsal bir sıkıntı.
Onlar da öyle ciddi cezalar değil benim kadarıyla. Sopa cezası falan gibi şeyler.
Osmanlı'da cezaların sistemlerine zaten geleceğiz ileride ama genelleme itibariyle sopa cezası vardır Osmanlı'da.
Hı hı.
Yani o tip bir ceza sistemi var. Ee, ne diyorduk en son?
Ee, şeyde gayrimüslimlerin şeyinden bahsediyorduk. Osmanlı duruşundan bahsediyorduk. Tanzimat'tan sonra o duruş biraz.
Tanzimat döneminde işte Tanzimat döneminde artık gayrimüslimle Müslüman hemen hemen aynı kefeye koyulmuş oldu. Bu e, eğitimde o şekilde, hukukta o şekilde. Dolayısıyla e, bu ciddi bir sıkıntı meydana getirdi Osmanlı milletinde. Halk buna çok büyük tepki gösterdi aslında. Ama bir noktada artık çünkü Sultan Mahmut dönemi, ikinci. Mahmut Han dönemi sıkıntılı bir dönemdir yani bulunmuş olduğu. Çünkü e, malumunuz bir önce amcasının oğlu Kabakçı Mustafa isyanı sebebiyle üçüncü. Selim e, tahttan indirildi.
Hı hı.
Çok ciddi bir şekilde öldürüldü yani.
Evet.
Paramparça ettiler, ortaya koydular üçüncü. Selim Han Hazretlerini. E, sonra abisi tahta geçti. dördüncü. Mustafa.
E, bir darbe vesilesiyle tekrar onu yıkıp Sultan Mahmud'u çıkardılar. Daha çok küçük bir çocuktu. Küçük yaşta tahta çıktı. E, o dönemde de dediğimiz gibi ciddi sıkıntılar çekti yani. Her yerle uğraşma e, durumu söz konusu oldu. Mısır'da isyanlar oldu.
Hmm.
Ülkenin birçok yerinde isyanlar çıktı. Çok ciddi ağır tedbirlerle bastırdı bunları. Bunlardan en büyükleri Vakayı Hayriye diye tabir edilen Yeniçeri Ocağı'nın kapatılmasıdır. Malumunuz Yeniçerileri yani resmen topa tuttu orduyu. Yani bugün düşündüğünüzde bir e, işte elhamdülillah <clears throat> ülkemizin ordu teşkilatında yani büyük bir e, taburu, alayı vesaire topa tutmak anlamına geliyor yani.
Evet.
Atıyorum Ege Ordu Komutanlığı'nı komple topa tutuyorsun yani. Kaldırıyorsun. Sadece kaldırmak, feshetmek değil, mezarlarına kadar ihraç ettiler. Şimdi böyle çalkantılı bir dönemde dolayısıyla e, sıkıntılı bir hadise. Böyle bir zemin hazırlanıyor. E, daha çok genç yine bir padişah olması hasebiyle on dört yaşında yanlış hatırlamıyorsam tahta çıktı Sultan Abdülmecit. Ona bu fermanı yaydırıyorlar, yayınlatıyorlar. Bu şekilde bir sisteme sahip e, Tanzimat Fermanı. Dediğimiz gibi gerek hukukta gerek e, şeyde ciddi sıkıntılar meydana geldi. Bu bağlamda önemli Tanzimat Fermanı. Tabi okullar bağlamında da yeniliklere gidilmeye başlandı. Burada Fransız etkisini çok görüyoruz. Ee, bazı paşalar vesilesiyledir bu. Dolayısıyla hatta söylenir yani bir anayasa değişikliğine de gideceğiz. Hukuksal bağlamda Fransız kanunlarını olduğu gibi kendimize alalım. Böyle bir teklif düşünülüyor, söylentiler var vesaire falan filan. Fakat e, Ahmet Cevdet Paşa'nın yoğun gayretleri vesilesiyle elhamdülillah mecelle meydana getirildi. Dolayısıyla e, milli bir e, hukuk sistemini ortaya koymuş olduk. Bu şekilde dediğimiz gibi e, hukuk ıstılahında da söz konusudur. Eğitim bağlamında <clears throat> e, birçok farklı mektep ayrılıklarına düşülüyor. Bunlardan en önemlisi dediğimiz gibi e, Sıbyan Mektebi'nin yanına yine bir mektepler açılıyor normal haliyle. Onun dışında e, artık medrese usulleri biraz daha değiştirilmiş. Rüştiye olarak karşımıza çıkıyor. Sonrasında idadi olarak karşımıza çıkıyor. E, en son artık üniversite bağlamında bir medrese veya Mektebi Sultaniye olarak bölümlerine ayrıldığını görüyoruz. Tabi burada e, eğitimsel bağlamda bir çöküntü söz konusu değil. Çok ciddi bir çöküntü söz konusu değil. Yani yine eğitimsel bağlamda e, güzel örnekler ortaya koyuyoruz. Bunlardan en, önem- en önemlilerinden birisi İkinci Mahmut'un kurduğu Mektebi Tıbbiye'dir. Mektebi Tıbbiye'ye amiri olarak geçer. Bazı ismi Üsküdar'da hala mevcut o bina. Mükemmel bir binadır yani hakikaten. E, Sultan Mahmut Han e, bu mektebi kuruyor. O tıbbiyede e, öyle ki yani bir Avrupa Hekimler Birliği vesaire gibi e, bazı dernekler veya devletlerin bir araya getirmiş olduğu beynelmilel teşkilatlar diyorlar ki efendim sizin de diplomanızın geçerli olabilmesi için çocuklarınızın burada bir imtihana tabi tutulması lazım.
İlginçtir. <clears throat> Osmanlı ülkesinden genç talebeler gidiyorlar. Mümtaz seviyesinde başarı elde ediyorlar. Yani ciddi bir başarı alıyorlar. Kendi talebelerinde olmayacak şekilde. Okul denetlemeye geliyorlar. Her talebe bir mikroskop düşecek bir eğitim. E, ciddi bir seviye bu yani. Bu Tanzimat'tan sonra meydana gelmiştir. Yani Tanzimat dönemi ve sonrası meydana gelmiştir bu yenilikler. Dolayısıyla bu bağlamda yani yine he, tabii yine eğitime ciddi bir önem.
Yine dediğimiz gibi eğitime ciddi önem veriliyor yani. Önem verilmediğinden.
Yani Sultan Mahmud'un fermanıdır. Tanzimat hazırlanma süresinde daha ilan edilmemiş. Malumunuz dediğim gibi oğlu zamanında ilan edildi. Hazırlanma süresinde Sultan Mahmud'un fermanıyla sabit. Osmanlı'nın sonuna kadar da böyle. E, herkes e, çocuk yani bütün çocuklar kız erkek mutlaka e, ilk mektebe gitme zorunluluğu var.
Hmm.
Yani iki sene boyunca okuma yazma bilecek, gerekli e, dini ilimlerinin birçoğunu tamamlayabilecek şekilde ilk mektep zorunluluğu getiriyor kendisi. Dolayısıyla bu bağlamda eğitime ciddi bir önem var. Hatta oğlu ikinci e, oğlu Abdülmecit Han da aynı şekilde <clears throat> bu Mektebi Tıbbiye-i Amire'yi mesela ziyarete gidiyor. Orada bakıyor, e, işte defterleri kontrol ediyor vesaire. Bakıyor bir tane Yahudi çocuk var yani okuyan. Diyor ki burada bir Yahudi çocuk var okuyor burada. Bunun izin günü hangi gün? İşte diğerleri gibi diyorlar. Cuma günü ile pazartesi günü. Diyor ki bunu değiştirin yani çocuk neticede buraya gelemez. Yani Yahudi e, teamüllerini dahi bilen bir padişahtan bahsediyoruz. Hani diyorlar ya padişah şeriat bilmiyordu vesaire falan filan. Onları bilen bir Abdülmecit'ten bahsediyoruz, Abdülmecit Han'dan. Diyor ki buna e, cumartesi günü izin vermeniz lazım. E, aynı zamanda imtihana tabi tutmamanız lazım cumartesi günleri. Dolayısıyla o bağlamda bir serbestlik e, gerekiyor çocuğa. Onun notu alınıyor. Sonra diyor ki bir e, koşer mutfağı lazım buna. Koşer mutfağı dediğimiz helal gıda diyoruz ya biz şimdi Müslümanlar bağlamında. Yahudilerce koşerdir o helal gıda. Dolayısıyla öyle bir mutfak var mı burada? Yok diyorlar. Hemen mutfak kurulsun diyor. Bir çocuk için mutfak kuruyorlar. Bu sefer e, Sultan Abdülmecit Han Hazretleri diyor ki bazı e, yemeklerin de haham gözetiminde yapılması lazım. İşte hayvanların kesilmesi vesaire. Onun için bir de maaşlı haham tayin ettiriyor. Bir çocuk için yani. E şimdi Osmanlı'nın gayrimüslimlere yönelik yapmış olduğu imtiyazları görüyoruz. Maalesef bugün Filistin'de nelerle karşılaşıyoruz onu görüyoruz yani. Dolayısıyla bu bağlamda Osmanlı'nın ciddi bir e, hizmeti var. <clears throat> Eğitimsel olarak ama e, ciddi yaralar da söz konusu etmiştir. Çünkü artık e, Hezarfen dediğimiz ulema yetişemiyor. Çocuklar belli bir sisteme yönelik yetişiyorlar. Böyle bir farklı ilimleri bir bünyede toplama gibi bir şey pek söz konusu olmuyor son dönemde. İşte bu gibi zararlar da var yani. Tanzimattan sonraki mekteplerde e, ilk mektepte özellikle Kur'an-ı Kerim dini bilgiler ağırlıklı e, eğitim söz konusu. Onu görüyoruz. E, yazı dediğimiz gibi çok yazıya önem vermezler. Yani bir yazma eğilimi vardır ama yazı bambaşka bir sanat, yani hat sanatı dediğimiz sisteme giriyor. Dolayısıyla okuma, e, onun dışında ilmihal bilgileri veriliyor ilk mektepte. Dolayısıyla sonraki e, rüştiye dediğimiz ortaokul seviyesinde burada biraz daha artık e, geometri, matematik, <clears throat> Bunlarla beraber bazı ilimler alınmaya başlanıyor.
Hmm.
Onun dışında güzel sanatlar gibi bazı çocuğun el becerisini e, ortaya çıkartacak bazı ilimler kendisine veriliyor. Ondan sonra e, Rüştiye bizim bugünkü ortaokul seviyesindeki okullardır. Onun dışında lise seviyesinde idadiler kuruluyor. Bunlar e, birçok kimsenin zannettiği gibi işte sadece İstanbul'da vardı veya bazı büyük şehirlerde vardı diye bir şey söz konusu değil. Bugün Bilecik Söğüt'te bile idadi vardır yani. Bilecik merkezde Rüştiye, Söğüt'te idadi vardır. Hamidiye idadisi olarak geçiyor. Dolayısıyla birçok yerde e, bu okullara rastlıyoruz. Çocuklar orada e, yine dediğimiz gibi ciddi eğitimler alırlar. E, burada geometri veya farklı ilimler yine devreye girer. Okumuş oldukları eserlerde bir yandan e, fıkıh, hadis, onun gibi e, bazı konular, usulü fıkıh gibi. Yani insanları hem dini bağlamda ilerletebilecek hem de onun dışında fenni ilimler de verilirdi kendilerine. Ve en son medrese statüsünde o büyük e, medreselere gelirler. Bunlar Süleymaniye çevresindekiler gibi. <clears throat> Onlar yine e, Cumhuriyet'in son dönemine kadar eğitim müessesesi içerisinde olmuşlardır. Yani Süleymaniye Camii etrafındaki medreseleri. Onun dışında Sahn-ı Seman ve Tetimme medreseleri Fatih Sultan'ın yaptırmış olduğu Fatih Camii ve civarı. Onlar e, bu medreselerde aktif olarak kullanılıyordu. Fakat dediğimiz gibi artık Fatih Sultan'dan sonra Beyazıt Külliyesi, Beyazıt Camii ve medreseleri, onun dışında e, Kanuni dönemi yapılan Süleymaniye medreselerinden sonra artık tek tek alanlaşmaya gidilmiş. Mektebi Tıbbiye Amire dediğimiz Üsküdar'da kurulmuş olan o okul Sultan Mahmut döneminde açılmıştır. Artık ilimler e, biraz daha müstakilleşmeye başladı. Yani tıp okuyorsa bir bina sadece. E, bir e, kampüs diyelim yani. Onun dışında işte şey okuyorsa, mühendislik okuyorsa ona göre bir yer, mimarlık okuyorsa bir yer.
Aslında Hazarfenleşmeye engel bu olabilir mi sizce?
İşte bu oluyor biraz. Çünkü çocuk bir sisteme mecbur yönlendiriliyor, o sistemde devam ediyor. Ve o da artık biraz daha sistematik olacak diye kitaptan ders sistemine geçiliyor. Yani önceden kitap kitap okuyup ilerliyordu. Kabiliyetine göre çok hızlı ilerleyebiliyor bir çocuk. İşte Amerika bu sistemi almıştır kendisine. Osmanlı'nın klasik dönem eğitim sistemini almıştır. dokuz yaşında bir çocuğu görüyorsunuz Amerika'da üniversiteyi okuyacak diyorlar mesela yani. Hatta birisi yazmış, çok hoşuma gitti. Neresi akıllı bu çocuğun dokuz yaşında harç ödeyecek yani. <laughs> Biraz pahalı oluyor üniversite harçları. Oraya değinmiş. Dediğimiz gibi e, biz o sistemi almakla bir yanlış yaptık, söz konusu oldu. Ama e, Amerika bir şekilde taklit ediyor veya bugün e, Avrupa'daki bazı ülkeler üniversite bağlamında hep Osmanlı'yı taklit etmişlerdir. Yani biz özümüzden koptukça daha da berbat hale gidiyoruz.
Yani e, biraz da o dinle fen ilimlerinin ayrılmasının da büyük etkisi var. Bir nevi de e, kendi kültüründen, kendi milli kimliğinden de uzaklaşarak bir ilim şeyine gidiyor.
Tabii.
Bunun için de bir, bir Avrupa örneğini herhalde.
Ya işte
Ya şimdi ben neyle uğraşıyorum atıyorum? Tıpla uğraşıyorum. Tıp alanında en iyi neresi var? Orayı biraz daha kendime örnek alırım veya işte hani gibi.
e bugün işte bir profesör, yine aynı adama değineceğim ama çok gıcık gittim <laughs> yani.
Hı hı.
Profesör diyor yine bugün Türkiye'de, yani ben e, Türkiye'de okudum ama Amerika üniversitelerinde okudum. İşte kafa o yüzden o hale geldi o adamın yani.
Aynen öyle.
Yani sürekli böyle bir gerilenmeyi dine bağlamaya çalışıyor işte. Kafa bu yüzden o kafada yani. Halbuki E, bu adamın temelinde az buçuk böyle bir dini mübin İslam'ı anlamaya yönelik bir hareket bulunabilseydi veya eğitimini o bazda alabilseydi, işte Amerika kafasında eğitilince öyle oluyor adam. Yani geriyiz, niye din?
Kesinlikle.
Ya böyle bir şey olabilir mi yani? Hani ne koydunuz?
Halbuki görmemişsin bir de sanki hani oradan gelip de yetişip desen ki böyle,
Hayır yani, yok, ne, ne koydunuz ortaya da din engel oldu yani bu zamana kadar. İlginçtir yani.
tabii ki de.